İyi akşamlar güzellerim. Bu dünyada barışın simgesi olduğunuzu biliyor musunuz? Nuh peygamber gemisini yaptıktan sonra gemisine her kuş türünden bir çift aldı. Gemide inananlar ve hayvanlar vardı. Sonra sel geldi ve inanmayanları yuttu. Sel durunca güvercinlerden biri Nuh'un gemisinden karaya bir zeytin dalı uzattı. Amacı karanın yakın olduğunu göstermekti. O günden bu yana güvercinler barışın sembolüdür. Güvercinlerle ilgili bir hikaye daha var. Bütün peygamberlerin babası olan İbrahim döneminde her türden kuş İbrahim'in evinin yakınında yaşamayı severmiş. Orada güvencede olur, ilgi görür, yiyecek bulurlarmış. Peygamberlerin babası tek başına dua ederken onun güzel sesini dinlermiş.
Liderimiz neden biraz yavaşlamıyor?
Uzun süre bu kadar yüksek uçmaktan kanatlarımız yoruldu. Ona güçsüz düştüğümüzü söylemeyi düşünüyorum.
Dur, sakın söyleme. Liderimiz Canah çok sinirlidir. Sürüye liderlik yaparken kimsenin onunla tartışmaya girmesine izin vermez.
Sürünün sonundan sesler geliyor. Kim konuşmak istiyorsa sürüden ayrılsın, tek başına uçsun.
Neden böyle burnu havada konuşuyor ki?
Ya sussana.
Nehir kenarında bir mola vereceğiz. Su içip biraz karnınızı doyurursunuz. Ama acele edin. Sallanmayın. Sen iyi misin?
Ne? Ee, iyiyim, bir şeyim yok efendim.
Gözüne bir şey kaçmış senin. Gözlerini iyice aç bakayım.
Ciddi bir şey mi?
Evet. Şey, yani hayır hayır. Şey, uçmaya devam edeceğiz.
Buradan geçerken senin dikildiğini gördüm ve yanına gelip nasıl olduğunu sormak istedim. İyi misin?
Çok yüce gönüllüsünüz efendim. Nasıl bu kadar hızlı ve güzel uçabiliyorsunuz?
Sevgiyle.
Sevgiyle mi?
Evet. Uçmayı seviyorum. Bu yüzden çaba harcamak beni hiç yormuyor. Gökyüzünü seviyorum. Beni taşıyan rüzgarı seviyorum. Kanatlarımı çırparken, daha yükseklere çıkarken kendimi mutlu hissediyorum. Beni bir kuş olarak yarattığı için Allah'a şükrediyorum. Başka hayvan türleri nasıl toprakta yürüyor, nasıl hayatlarını geçiriyor bilmiyorum. Ama uçmak çok eğlenceli. Ancak çok yükseklerde uçabilen bunu anlayabilir.
Ah, pratiğe ihtiyacım var. Acaba arkanızda uçabilir miyim?
Yanımda, benimle birlikte uçacaksın. Hadi uçalım.
Başka neleri seviyorsunuz gökyüzü ve hava dışında?
Bizi yoktan var etmiş olan Allah'ı çok seviyorum. Bize yolladığı Peygamber İbrahim'i çok seviyorum.
Biri Peygamberimiz İbrahim'den söz edince bütün vücudumu bir titreme alıyor. Kanatlarım düşüyor. Onu çok seviyorum.
Düşmanları onu ateşe attı. Yüreğindeki sevgi ateşi yanmaya başlamadan topraktaki ateş söndü. Hiçbir ateş sevgi ateşi gibi yanamaz. Sevgi ateşinden daha büyük bir şey yoktur.
Seni anlamıyorum. Ama söylediklerin hoşuma gitti.
Adın ne senin?
Adım Nuşka.
Adını en kısa zamanda değiştirmelisin.
Adımı mı değiştireyim?
Ben sana Neşe diyeceğim.
Neşe mi? Rüzgar yüzünden dediklerinizi anlamıyorum. Sizi duyamıyorum. Dönmemiz gerekmez mi?
Ne var, ne oldu? Kes şu sinir bozucu sesi horoz. Hiç kafa dinleyemeyecek miyiz burada?
Kapa çeneni tembel tavus kuşu. Sus artık. Sadece görevimi yapıyorum. Allah'ın sevgili kuluna, peygamberimize yeni bir günün başladığını haber veriyorum.
Sana uyuduğunu kim söyledi? Sürekli dua ediyor, Allah'ı yüceltiyor.
Görevimi aksatmam için neden değil. Benim var olma, yaşama nedenim her gün tan vaktinde ötmek. Bunu bilmiyor musun?
Kendine görev arıyorsun. Kimse senden bunu yapmanı istemedi.
Senin görevin nedir tavus kuşu? Ha? Söyle bakalım.
İnsanlara verdiğim göz ziyafeti yeter.
Biraz insaf. Her gün ama her gün aynı kavga, aynı muhabbetle uyanıyorum.
Söyle şuna, hangimiz Allah'ın elçisinin daha çok işine yarıyoruz?
Sen bir işe yaramıyorsun. Sana bin kez söyledim. Efendimiz İbrahim hepimizi besliyor. Bize iyi davranıyor. Çünkü Allah'a yakın olmak istiyor. Bunu yapmasının nedeni ne senin sabah ötmen ne de senin güzel dansın.
Ne kadar uzun bir yolculuktu. Evim, güzel evim.
Benim evim, doğduğum yer ya da uçmaktan döndüğümde geldiğim yer değil.
O halde evin neresi?
Yarısını şu anda kalbimde taşıyorum. Diğer yarısı ise sevdiğimin kalbinde. Neşe, beni duyabiliyor musun? Zavallı uyuyakaldı. Uzun bir yolculuktu. Bütün gün bir şey yemedi. Karnını doyurmayı nasıl unuttum ki? Hemen bir şeyler ayarlamalıyım. Güneşin altında parıldayan o buğday taneleri nereye gitti şimdi? Neyse, biraz uçar mutlaka bulurum. Gözlerim beni kandırıyor. Kanatlarım ağrıyor. Kayboldum. Neredeyim ben? Aman Allah'ım, burası kartalların bölgesi. Yüce Allah'ım. Çok şükür. Çok şükür ya Rabbim.
Canım.
Neredeyim ben? Neredeyim?
Şükürler olsun. Tekrar yuvandasın işte.
Ha. Dans etmenin güzelliğini görüyor musun gıcık kuş?
Dans ediyor. Öldürülmeyi hak etti bence.
Bugün sevinçli bir gün. Kendine gel. Düğün törenindeyiz.
Bugün çok mutluyum çünkü seninle evlendim. Efendimiz İbrahim'in yanında yaşamak benim için övünç kaynağı.
Arkadaşın her günkü gibi şafak vakti ötmedi.
Sert esen rüzgar yüzünden onu duymamış olabiliriz.
Neyin var horoz? Tek kelime bile etmedin.
Hmm, bana inanmayacaksınız.
İnanırız elbet. Ne oldu?
Şafak sökmeden uyandım. Efendimiz İbrahim'in Allah'a dua ettiğini duydum. Allah'tan ölüleri diriltmesini istiyordu.
<clears throat> Günaydın hayatım. Gel, bu güzel meltemin tadını benimle birlikte çıkar. Aylar önce evlendiğimize inanamıyorum hala. Daha dün gibi geliyor. Hadi tembellik etme Neşe. Yoksa gelip seni zorla çıkaracağım. Hadi kalk artık.
Bekle, sürprizi bozacaksın. Bak.
Ne? Bu inanılmaz. İki güvercin babası olacağım demek ki. Allah onları korusun. Neşe, sakın kendini yorma. Kahvaltı için bir şeyler getireceğim. Beni buraya ne getirdi? Burada buğday tarlası falan yok. Ne oluyor? Sanki büyük bir güç beni bu yöne uçmam konusunda zorluyor gibi hissediyorum. Sanki bana çok gizli askeri bir görev verilmiş gibi.
Çok şanslısın sevgili kocacığım. Efendimiz İbrahim'in yakınına uçtun. Onunla aynı havayı alıyorsun. Peygamberimiz İbrahim sallallahu aleyhi ve sellem babanızı eline aldı. Diğer elinde de parıldayan bir şey var. Hayır. Nasıl olabilir? Efendimiz seni öldürüyor mu?
وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم.
İbrahim peygamber Allah'ın emrini uyguladı ve kuşları öldürdü. Kuşlar hiç acı çekmediler. Onlara gösterilen merhametin göstergesidir bu. Allah'ın sevdiği kulu olduğu için Allah ona yaratılışı göstermek istiyordu. Varlığın sırlarından birini ve ölümden sonraki gizemi. Çoğu kişi ölümün yok olmak olduğunu düşünüyordu. Her şeyin sonu olarak görüyordu. Oysa ölüm her canlının yaşayacağı varlığın evrelerinden biridir. Sonra diriliş gelir, hayata dönüş. Yarın İbrahim Efendimizin hikayesini anlatmaya devam edeceğim.